Arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz gibi ben Brawl Pass'i bitirdim. Bütün ödülleri toplayacağız. Brawl Pass kostümünü <laughs> aldık. Alacağız derken yanlışlıkla elimdeydi. Tamam neyse, almış olalım. Şimdi seç diyelim. Konuya direkt giriş yapmış olduk. Yanlış oldu bu. Tamam neyse, şöyle ana ekrana geldim. Yanlışlıkla da olsa almış olduk. Crow'u alıp Crow'la kupa kasacağız Fantastik Uçuşlar map'inde diyecektim. Aldık bile. Neyse, Brawl Pass'i bitirelim şöyle. Aslında sıfırdan hepsini almıyorum. Biraz toplamıştım ama olsun. Bu arada bir altınımıza bakmak istiyorum. 50 altın da geldi. 160 altınımız var. Hiç yok. Altın sonda kaç olacak bakalım. Sizler bitirdiniz mi pesleri bu arada? Onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Merak ediyorum. Ben acaba hızlı mı kasıyorum, yavaş mı kasıyorum diye. O yüzden merak ediyorum. Bitirenler var mı? Kostümü alanlar var mı diye. Bu arada açıyoruz da hiçbir şey de atmıyor. Olsun, kredi mredi bunları topluyoruz. Biz zaten bir şey atacağını düşünerek almadık bunları. Garanti ödüller için ben topluyorum şu an. Şimdi 30 elmasa gelmiş bulunmaktayız. En sevdiklerimden biri. Dediğim gibi daha önce de söylemiştim. 61, 71 elmasımız oldu. 100 mücevheri alalım. Bir rastgele daha geldi. Ama gizemli attı. Güzel. Ve kostüm geldi. Ne bu? Yani dandik ama olsun. Devam diyelim. Kostüm güzel değil. Tamam, şöyle altınımızı toplayalım. Ama dediğim gibi hesaba eklenen her şey kârdır yani. O yüzden kötü gözüyle bakmıyorum. Bundan da süper ender atmış oldu. Bir 30 elmas daha toplayalım şöyle. İyi iyi iyi. Güzel. Bir rastgelemiz daha geldi. Bundan da destansı patlattı. Bir tane efsanevi alsaydık güzeldi ya. Buradan oh sürüsüne bereket altını topladık. Oyuncu simgesi. Güzel bir simgeymiş, beğendim. Bu rastgeleden de destansı geldi. Bunu da geçelim. Kredileri toplayalım şöyle. Bu arada 3200 krediye de gelmişiz ha. Hızlı ilerliyoruz. <laughs> Evet, kostümün diğer bir renk paketini alalım. Yanlışlıkla videonun başında şak diye aldığımız. Bence düz hali daha güzel. Bu rengi çok beğenmedim ama oynarız yine de. Bu rastgeleden de bir şey çıkmadı gibi. Aynen 50 altın verdi. Of, buradan da 5000 altın aldık. Diğer rengi bu da. Ya sıralama yapacak olursak şimdilik geçeyim bunu. Ölüm Döşeği Crow ismi güzelmiş. Sıralama yapacak olursak düz hali, o siyah az önce ilk açtığımız hali. Sonra kırmızı hali şu kenarda gözüken. En sonda bence bu. Sizin sıralamanız ne onu da merak ediyorum. Söyleyebilirsiniz. Şu 200 krediyi de alalım. Oyuncu ünvanı şeker mi şaka mı? Yok ya, benimkisi bu bir bot ve ben onu seviyorum. O kalacak gibi. Onu geçen bir ünvan gelmedi daha bu zamana kadar. Şöyle bir efsanevimiz var. Efsanevinin şerefine bir like bekliyorum. Bu garanti efsanevi ama olsun, içinden ne çıkacağı garanti değil. Şöyle hazırsanız patlatıyorum, bakalım ne gelecek.
Yıldız gücü geldi. Yani Trunk'ın bilemedim. Yani bu tür karakterlerin yıldız güçleri geldiğinde genelde kullanılmayan yıldız gücü oluyor. O yüzden çok işe yarar mı? Yaramaz ama geldi işte. Atalım çantaya. Şurada kupa yolumuz var. Burada da bir efsanevi var. Bunu da açmak istiyorum bu arada. Hazırsanız bunu da patlatalım. Bir efsane... Aha, yeni dünya dedi. Ne oldu? Heh. Bir efsanevimiz daha geldi. Üst üste ikinci efsanevimizi patlattım. Bakalım ne çıkacak bundan. Bundan da yıldız gücü attı. Bu da Grey'in yıldız gücü. Takımlı modlarda işe yarar. Biz genelde tek hesaplaşma oynuyoruz. Şuradan 25 krediyi çekelim. 100 enerjiyi çekelim. 1000 altında buradan varmış. Onu da aldık. 100 mücevheri de aldık. Tamam, kupa yolunda yine dayanamayıp almış olduk. 61.000 kupaya da çok az kaldı bu arada. 60.800. Daha fazla bir şey <laughs> harcamak istemiyorum. Bu arada burada Kareta Savaşı diye bir şey gelmiş. <laughs> El Primo'nun çok güzel bir kostümü var. Dansı falan çok iyi. Belki bunu da alabiliriz duruma göre. Başka bir videonun konusu olabilir. Burada başka kostümler de var. El Primo ilgimi çekti ama. 11.300 altın olmuşuz. Neredeyse sıfır altınla başlamıştık bu arada. Şimdi dediğimiz gibi Crow'un bu kostümü bence en güzel olanı. Tek tek 3 kostüm çeşidiyle de birer tane maç atalım hesaplaşmada. Map şu zaten. Alandık. İlk kostümle en sevdiğim dediğim olanla başlayalım dedim. Crow 800 kupalarda bir şey olması lazım. Ama yakın zamanda hiç Crow oynamadım. Önceden kasmıştım yani ilk Crow'u aldığım zamanlar. O zaman da iyi getirmişim 800 kupalara. Şöyle bir kutu aldık ama nasıl yaparız? Bunun hasarını bayağı azalttık biz ve aldık bu arada. Aa, sonuncuyu vuramadık. Bir tane değsin. Heh, tamam. Kaçırsak çok üzülürdüm çünkü bir mermiyi ıskaladığımız için kaçıyordu az daha. Güzel oldu. Crow'a bu arada gadget olarak şeyi seçtim. Açınca %40 az hasar yiyorsunuz. Onu seçtim. Yıldız gücü olarak da şeyi seçtim. Zehirlediğiniz kişi size %15 daha az hasar veriyor. Yani baktığınız zaman şöyle açtım Shelly'den korkup da Shelly de bizden korktu. Baktığınız zaman gadget açınca birine vurunca %55 daha az hasar yiyorsunuz. Yani yarı yarıya düşürüyor hasarını. Crow'un zaten iki sıkımlık canı var biliyorsunuz. Gerçi son güncelleme diyeceğim ama son güncelleme değil. Birkaç güncelleme önce Crow buff almıştı. Temel canına 800 gelmiş olması lazım ekstra. Yine bir tık oynanabilir hale geldi ama tabi hala zor Crow'u oynamak. Çok güçlü karakter ama oynaması da zor işte. 6 kişi kalmışız bu arada. Şöyle biraz çalıları deniyorum. Etrafım temiz mi onu kontrol ediyorum. Kaldı ki aha birini bulduk orada. Şöyle bir tane daha vurdum ona. O da Tara'ymış ya. Bir yakalasa var ya bizi mahveder. Baksana iki tane vurdu, yarı canız. Ama bir tabii canımız az olduğu için. 6 kişiyiz ama insanlar gözükmüyor. Bir Tara'yı sadece rahatsız edebildik.
O da şimdi sağa sola gidiyor gibi. Burada da birisi yok. Burada bir tane kaze var. İki tane vurduk. Bak millet dökülmeye başladı alan daraldıkça. Şuna biz de vuralım. Güzel. İki tane vurdum. Çıksa aradan iyi olacak. Çünkü bizi darlıyor. Büyük ihtimal zehire düşecek şimdi. Aynen. Ya buraya böyle girdim, enerjileri aldım ama Colt sıksa sıkardı vallahi da Colt neyse ki bizi umursamıyordu. Shelly'e de bilerek vurdum bir tane bu arada. Yanlışlıkla vurduğumu düşünmeyin. Dönüp bize vurursa en azından hasar azaltmam olsun diye. Otis ultisini boşa attı. Ben şöyle hiperli Otis'i çıkarmak istiyorum aradan. Shelly'yi almak zor olacak çünkü. Bu arada Shelly'yi de aldık <laughs> ve çok artist bir bitiriş oldu. Havada bitirdik. Süper maçtı valla. Kırmızı olana geçtik. Gerçi buna kırmızı denir mi emin değilim. Bu biraz Galatasaray'ın sarı kırmızısına benziyor. Daha çok bordoya benziyor. Bir de bunu denemiş olalım. Kostüm aynı kostüm ama her rengini görmek istiyorum. En azından birer maç atalım dedim her renk paketiyle. Böyle bir şey daha önce yapmamıştık. Bundan sonra yapabiliriz aslında. Bu tarz imkanımız olan karakterlerde. Şu Edgar bize atlamayı düşünüyor bu arada. İyi oldu zehirlediğimiz. Hala bence bize bakıyor ama şu üçüncü enerjiyi... Of dur bakayım. Bir tane daha vurayım. Tamam ya, o öldü. Biz ölmedik. Angelo bize tutturursa ama yatarız aşağıya. Güzel, aşağı hemen kaçtım. Canımızı fullüyorum şimdi. İşte bak bu gadget'la şey birleşince yıldız gücü gördünüz mü? Edgar kafamıza atladı. Ona rağmen hiç kesemedi bizi. Çünkü vurduğu hasarın yarısını indirdik. O yüzden ben böyle kullanıyorum Crow'u. Ha siz diyorsanız ki hasarım artsın, işte bilmem rakip yavaşlasın filan. Diğerlerini kullanabilirsiniz. Ama Crow en kolay böyle kullanılıyor. Daha doğrusu en güçlü böyle oluyor. Şimdilik yerimiz iyi gibi. Menzili uzun olduğu için şöyle hemen sağımızdaki solumuzdaki çalıları kontrol edebiliyorum. Çok fazla uzağa gitmeden. Ve etrafımız temiz gibi. 5 kişi kalmışız. Ben hep size diğer videolarda diyorum ya işte pusarak işte pozisyon alarak oynayın diye. Crow'la bunun 2 katı. Yani asla yakalanmamanız lazım kimseye. Böyle leşçi olacaksınız. Vur kaç vur kaç saklan. Zehirleyince zaten rakip tilt oluyor. Canını dolduramıyor ya. Öyle oynayacaksınız. Başkalarına yem edeceksiniz zehirlediğiniz kişileri. Başka türlü oynanmaz Crow. Öyle kabadayı gibi etrafta gezerek. Biz de şu an onu yapıyoruz. Etrafımız temiz gibi. Şöyle bir hesaplaşmaya kalsak çok güzel olacak. Bak orada birbirine sıkanlar var. Biz de şöyle biraz darlasak. Onunu avradını bir tane yedik öldük ya. Gerçekten anlatıp anlatıp dediğimizin tam tersini yaptık ya, inanılmaz. Şimdi son rengimize geçtik. Ben aslında sıraladım, bunu 3'e koydum ama 2 olabilir mi bu ya? Bir sanki güzel gözüktü gibime geldi. Bir yazı verin hele yorumlara ya, merak ettim valla. Çünkü ya birinci kesinlikle temel hali siyah beyaz olan. Ama bu da bir hoşuma gitti oyunun içinde görünce yani. Buradan bir Shelly geldi ama çalıya giremedi. Siz bir söyleyiverin hele, ben de onu kabul edeceğim ya. <laughs> Kararsız kaldım çünkü. Tamam, bu ikinci, üçüncü kutuyu da hatta aldık. Tabii ki de trambolini kullanmayacağız. Allah bilir nereye atar bizi çünkü.
Çok güzel nickli bir Surge az önce lobiye döndü. Üzüldüm onun adına. Bu Leon gerçeği. Yalnız düz vuruşu da mı güçlendi acaba? Gerçi 3 enerji olduk ama. Yani ucundan değdi tüy, 832 vuruyor. Bunun üstüne bir de zehiri var. Crow beklediğimden de güçlü geldi ya. Crow bu kadar güçlü hatırlamıyordum ben. Yani birazcık burada bekleyeceğiz yine. Mahkumuz yani, mecburuz. Evet, biz burada gazın gelmesini beklerken 3 kişi kalmışız. En son 7 kişiydik galiba buraya girdiğimizde. Daha da fazla beklemek istemiyorum şöyle. Zaten 3 kişi kaldık. Ya 3. oluruz ya da yaparız bir şeyler. Deneyelim artık istiyorum yani. Kostümü göreceğiz dedik. Çalının içinde bekleye bekleye maçı bitiremem. Bunların da enerjileri bayağı yüksekmiş. Surge bize döndü. Biz de buna dönelim. Bunlar sanki birbirini yiyecek gibi ama bir anda bize dönebilir Lily, belli olmaz diyecektim. Yok, kafayı takmış Surge'e. Ya ben şöyle bir tane zehirleyebilsem. Heh. Tamam, istediğim buydu. Bize atar mı? Atsa bile artık çok geç. Şimdi buna vurdum. Kalkanımı açtım. Buna bir tane daha vurdum. Şöyle bir tane daha vurdum. Tamam. Şimdi ultimi doldurur mu o zehir? Ultim de çok yavaş doluyor be. Aha tamam, aldık bunu. Çok iyi. Güzel. İki çeşidiyle birinci olduk. Bir tanesiyle dördüncü olduk. Artık mazur görün. 900 kupaya da yaklaşmış Crow. Şöyle ana menüye döndüm. Üçünü de görmüş olduk. Pesi de bitirmiş olduk. Bu videoluk bu kadar olsun. Daha fazla uzatmayalım. Bütün ödülleri topladık. Paramızı falan yaptık. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.